Gaz hali maddenin katı ve sıvı haline göre daha düzensiz ve daha yüksek enerjili halidir. Katı ve sıvılara göre tanecikler arası çekim kuvveti en az, tanecikleri arasındaki boşluk ise en fazladır. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi gazlar için yanlıştır? Sıcaklık artışıyla genleşebilirler. Doğrudur. Gazlar tanecikler arasındaki çekim kuvveti az olduğu için sıcaklığın etkisiyle genleşebilirler. Birbirleriyle her oranda homojen olarak karışırlar. Yine tanecikler arası boşluğun fazla olması nedeniyle homojen olarak karışabilirler. Çoğu saydam ve renksizdir. Doğru. Gaz tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar demiş. Gaz tanecikleri titreşim, dönme ve öteleme hareketlerinin üçünü de yapabilir. O yüzden bu ifade yanlıştır. Gazlar bulundukları kabın her yerine aynı basıncı uygular. Bu da doğrudur. Cevabımız Denizli olacak. Günlük hayatta gazların birçok özelliğinden yararlanılır. Yukarıdaki tabloda gazların özellikleri ve kullanım alanları ile ilgili verilen eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Birinci özellik sıkıştırılabilme, araç lastikleri demiş. Araç lastiklerini gazı sıkıştırarak şişiriyoruz. Burada doğru, bu özellikten faydalanılır. İkincisinde genleşme seyahat balonları demiş. Seyahat balonlarında ısıtarak gazın genleşmesini sağlıyoruz ve balon hacmi büyüyor. Genleşen gaz balon hacmini büyüttüğü için öz kütle azalıyor ve havada yükseliyor balon. Burada o özellikten faydalanılır. Yanıcılık ve zeplin demiş. Zeplinler hidrojen gazları gazıyla e, önceden doldurulurdu ama artık helyum gazı tercih ediliyor. Burada yanıcılık zeplin için tercih ettiğimiz bir özellik değil. Çünkü zeplini havada tutabilmek için havadan hafif olan bir gaz tercih edilmiş. O yüzden önce hidrojen gazı kullanılmış. Fakat büyük e, facialar sonucunda da helyum gazının kullanılmasına karar verilmiş. Artık helyum gazı tercih ediliyor. Yanma özelliği zeplin için e, tercih edilecek bir özellik değil. Burada yanlış örnek verilmiş. O nedenle e, bu yargımız, bu örneğimiz yanlış. E, hangileri doğrudur diye sormuş bize. bir ve iki olacak cevabımız Bursa. Gaz taneciklerinin davranışları yukarıda verilen niceliklerden hangilerine bağlı olarak değişir? Gaz taneciklerinin davranışını gazın basıncı, Hacmi, sıcaklığı ve miktarı yani mol sayısı belirler. Burada da basınç, sıcaklık ve madde miktarı olarak vermiş. Bunların tamamı gazların davranışını etkileyen niceliklerdir. Daha ileri, ilerisinde bu konunun ideal gaz denklemini göreceğiz. P V N R T'yi. Burada basınç P, hacim V, mol sayısı N, sıcaklıkta, mutlak sıcaklıkta T ile gösterilir. Bu denklemde gördüğümüz gibi burada geçen niceliklerin hepsi de gazların davranışlarını etkileyen niceliklerdir. Yani cevabımız bir, iki ve üç. Sıcaklık taneciklerin ortalama kinetik enerjilerinin bir ölçüsüdür. Aşağıda verilen sıcaklıklardan hangisinde gaz fazındaki bir maddenin kinetik enerjisi en yüksek olur? Bir gazın kinetik enerjisi sadece o gazın mutlak sıcaklığına bağlıdır. Yani mutlak sıcaklık, şöyle yazalım, büyük T harfiyle gösterilir, Kelvin biriminden ifade edilir. Burada biz farklı sıcaklık birimleri görüyoruz. Celsius ve Kelvin olarak verilmiş. Aynı tür sıcaklık ile karşılaştırma yapmak daha mantıklı. O yüzden Celsius birimlerini Kelvin'e çevirelim. Celsius'u Kelvin'e çevirmek için iki yüz yetmiş üç ile topluyoruz ve Kelvin birimine dönüştürmüş oluyoruz sıcaklığı. O yüzden önce Bursa'yı çevirelim hemen. yirmi beş artı iki yüz yetmiş üç, iki yüz doksan sekiz Kelvin oldu. Denizli'yi çevirelim. yüz artı iki yüz yetmiş üç. Bu da ne oldu? üç yüz yetmiş üç Kelvin oldu. Şimdi artık hepsini Kelvin biriminden değerlendirmekte fayda var. Bu şekilde karşılaştıralım. elli Kelvin, yetmiş beş Kelvin, üç yüz yetmiş üç Kelvin ve iki yüz doksan sekiz Kelvin oldu. Mutlak sıcaklığa bağlı olarak kinetik enerji artar demiştik. Yani mutlak sıcaklık ne kadar yüksekse kinetik enerji o kadar yüksek olacaktır. Çünkü kinetik enerji sadece doğru orantılı olarak buna bağlıdır. Hatta şöyle formül olarak hiç kullanmayacak olsak da yorum yapmak için aklımızda bulunmasında fayda var. Şu bir sabit sayıdır. Zaten üç bölü iki bir sabit sayı. Yani şurası sabit bilinen bir sayı. Şu da bizim mutlak sıcaklığımızdır. Mutlak sıcaklık ne kadar artıyorsa kinetik enerji o kadar artacaktır. O yüzden ben buradaki sıcaklıklar içinde en yüksek olanını yani üç yüz yetmiş üç Kelvin'i seçiyorum. Bu sıcaklıkta kinetik enerji en yüksek olacaktır. Cevabımız Denizli. Gaz taneciklerinin bulundukları kabın çeperlerine uyguladıkları kuvvete gaz basıncı denir. Gaz basıncı taneciklerin yukarıda verilen niceliklerinden hangilerine bağlıdır?
Birim hacimdeki sayısına demiş. Birim hacimde şöyle bir sabit hacimli bir kap düşünelim. Bu hacimde n mol gaz varken n mol gazın yaptığı basıncı düşünelim. Bir de aynı kap içinde beş n mol gaz varken beş n mol gazın yaptığı basıncı düşünelim. Bu gazların kap çeperlerine ve birbirlerine yaptıkları çarpışmalar sonucunda bir basınç uygulanacaktır kaba. Ne kadar çok gaz taneciği varsa o kadar çok çarpışma olacağı için birim hacimdeki sayı arttıkça basınç artacaktır. Ona bağlı olarak değişecektir yani. Hızına demiş. Şimdi hızını etkileyen faktörlerden bir tanesi sıcaklık, bir tanesi mol kütlesidir, e, emasıdır. Sıcaklığı artırdığımızı düşünelim şurada. Sıcaklık arttığı zaman bu gazın kinetik enerjisi artacaktır ve doğal olarak daha çok çarpma yapacaktır. Ne kadar çok çarpma yaparsa basıncı da o kadar artacaktır. Yani hızına da bağlı. Birim zamandaki çarpma sayısı zaten hız demektir. Birim zamandaki çarpma sayısı arttığı zaman daha çok çarpışma, daha çok basınç demektir. Buna da bağlı. Demek ki niceliklerden üçüne de bağlı olacakmış cevabımız Adana. Yukarıdaki özdeş kaplarda eşit kütlelerde oksijen ve S O iki ideal gazları bulunmaktadır. Bu gazlarla ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Eşit kütlelerde demiş. Biz bunların mol kütlelerine bakalım öncelikle. Oksijenin mol kütlesi otuz iki, kükürt dioksitin mol kütlesi de altmış dörttür. Şimdi ben her ikisinden de altmış dört gram alırsam oksijenin mol sayısı altmış dört bölü otuz ikiden iki mol olur. S O ikinin mol sayısı da altmış dört bölü altmış dörtten bir mol olur. Şimdi bu şekilde değer aldım. Burada ben sıcaklıkların eşit olduğunu görüyorum. Özdeş kaplar dediği için bunların hacimleri de eşittir. Eşit kütlelerde gazlar bulunuyormuş. Bunlardan e, verilen niceliklerden hangisi yanlıştır diyor bize. Basınçları aynıdır. Şimdi basıncı değerlendirirken ne yapacağım? İdeal gaz denklemini düşünelim. P V N R T. İdeal gaz denkleminde P basınç, V hacim, N mol sayısı, T de mutlak sıcaklıktır. Burada sıcaklık aynı. R zaten bir gaz sabiti, yani sabit bir sayı aynı. Hacim aynı çünkü kaplar özdeş. O zaman hemen şunu yorumlayabilirim. Kaptaki mol sayısı ne kadar çoksa basınç o kadar çok olacaktır. Mol sayısı çok olan da oksijen gazı olduğu için bunun e, basıncı daha fazla olacaktır. Yani aynı değil. Oksijen gazının hacmi daha fazladır demiş. Burada kapların özdeş olduğunu söylemişti bize. Kapın, kabın özdeş olması hacimlerinin de aynı olması demektir. Ve gazlar içinde bulunduğu kabın hacmini alırlar. O yüzden her ikisinin de hacmi de eşittir. Yani bu ifade de yanlış. Ortalama kinetik enerjileri eşittir. Ortalama kinetik enerji sadece sıcaklığa bağlıdır.
Sıcaklık aynı olduğu için ortalama kinetik enerjileri de aynıdır. O yüzden bu ifade doğru. Yanlış olanları sormuş bize. bir ve iki olacak, yani Adana. Yukarıda verilen yargıların yanlarındaki kutucuklara doğru olanlar için D, yanlış olanlar için ise Y harfleri yazıldığında aşağıdaki işaretlemelerden hangisi doğru olur? Bir atmosfer yedi yüz altmış torr basınca eşittir demiş. Bir atmosfer, evet, yedi yüz altmış milimetre civaya, bu da yedi yüz altmış tora eşittir. Birinci ifademiz doğru. Şöyle D yazalım. bir litre bin desimetre küptür demiş. bir litre bir desimetre küptür. Yani bu ifademiz yanlış. sıfır Kelvin iki yüz yetmiş üç dereceye eşittir demiş. sıfır Kelvin değil, sıfır santigrat derece iki yüz yetmiş üç Kelvin'e eşittir. Yani bu ifademiz de yanlış. Bu durumda cevabımız doğru, yanlış, yanlış olacağına göre Ceyhan'mış. Yukarıda verilen ideal gazlar için yargılarından hangileri yanlıştır? Neon gazının mutlak sıcaklığı helyum gazının mutlak sıcaklığının üç katıdır. Burada bize sıcaklığı mutlak sıcaklık cinsinden vermemiş, Celsius olarak vermiş. Biz buraya şöyle bir örnek yazalım. Öncelikle Celsius'un şöyle iki yüz yetmiş üç ile topladığımızda ancak bize Kelvin'i verir. Yani bunu bu şekilde çevirmemiz gerekir. O yüzden böyle bir toplam formülüyle dönüşüm yapıyorsak, bir formülün katını, bir birimin katını aldığımız zaman diğerinde aynı kata ulaşamayız. Mesela T derece dediği için buna on derece diyelim. on dereceyi mutlak sıcaklığa çevirdiğimde iki yüz yetmiş üç ile topladığım için iki yüz seksen üç Kelvin olacaktır. Şimdi bu T'nin üç katını alıyorum. Burada üç T dediği için üç katı otuz. otuzu mutlak sıcaklığa çeviriyorum, yani Kelvin'e. otuz artı iki yüz yetmiş üç ne oldu? üç yüz üç. Bakın bunun üç katı olmadı. İşte o yüzden santigrat cinsinden verilen sıcaklık iki katına, üç katına, dört katına çıktığı zaman Kelvin'de de aynı dönüşüm olmayacaktır. Buna mutlaka dikkat edelim. Bu ifademiz yanlış. Helyum gazının hacmi daha küçüktür demiş. Burada kap hacmini bize V olarak vermiş. Kap hacmi neyse içindeki gazın hacmi de odur. Çünkü gazlar içinde bulundukları kabın hacmini alırlar. Bu ifademiz de yanlış.
Kütleleri eşittir demiş. Her ikisinde de n mol gaz olduğunu söylüyor. N molü biz bir mol diye kabul edip bakalım. bir mol helyumun kütlesi ne kadarmış? dört grammış. Burada bir mol helyum varsa dört gramdır. N mol helyum varsa dört çarpı n gram yapar. Neon n mol var yine. bir mol neon yirmi gramsa n mol neon yirmi çarpı n gram olacaktır. Yani kütleleri eşit değildir. Bu ifade de yanlış. Yanlış olanları istedi. Hepsi de yanlışmış. bir, iki ve üç olacak cevabımız. Gazlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Doğadaki tüm gazlar ideal gazlardır demiş. Aksine doğadaki tüm gazlar gerçek gazlardır. Yani aslında ideal gaz diye bir şey yoktur. Sadece ideale yakın davranabilen ya da uzak davranan gazlar vardır. O yüzden bu ifademiz yanlış. Akışkandırlar doğru. Gazlar tanecikler arasındaki boşluklar çok fazla. Tanecikler arası çekim kuvveti çok azdır. Akışkandır. Gazlar düşük basınç ve yüksek sıcaklıkta sıvılaştırılabilirler demiş. Düşük basınç değil, yüksek basınçta ve yüksek sıcaklık değil, düşük sıcaklıkta sıvılaştırılabilirler. O yüzden bu ifademiz de yanlış. Doğru olanı sormuş, yalnız iki olacak. Sabit hacimli bir kapta bulunan sıfır derecedeki bir miktar oksijen gazının sıcaklığı yirmi beş dereceye çıkarılıyor. Buna göre oksijen gazı için yargılarından hangileri doğrudur? Basınç iki katına çıkar demiş. Biz ideal gaz denklemimizi şöyle yazalım. Bunu daha sonra doğrudan ideal gaz denklemi başlığında göreceğiz, işlemlerini yapacağız ama yorum aşamasında birazcık önden bilmekte fayda var. Burada daha önce söylemiştim. Bu basınç, bu hacim, mol sayısı, gaz sabiti ve mutlak sıcaklıktı. Burada biz mutlak sıcaklığı kullanıyoruz. Celsius sıcaklığını değil. O yüzden sıfır derecedeyken bunun mutlak sıcaklığı iki yüz yetmiş üç Kelvin'dir. yirmi beş derecedeyken de yirmi beş artı iki yüz yetmiş üçten şöyle yazalım, iki yüz doksan sekiz Kelvin'dir. Bakın sıcaklık iki yüz yetmiş üçten iki yüz doksan sekiz Kelvin'e çıkarılmış demek bu. Şimdi biz bu ideal gaz denkleminde sabit olan nicelikleri e, tutalım, çizelim üzerine. Diğerlerinin birbirine etkisine bakalım, basıncın etkisine. Sabit hacimli dediği için hacmi çizdim.
Bir miktar oksijen gazı dediği için madde miktarı sabit, mol sayısını çizdim. R zaten bir sabit sayıdır. Bunu da çizdim. Şimdi ben burada neyi görmüş oldum? Basınç ile sıcaklığın ilişkisini görmüş oldum. Eşitliğin karşılıklı iki tarafında oldukları için hemen bunu doğru orantı olarak yorumlayabilirim. Mutlak sıcaklık ne kadar artarsa basınç o kadar artar. Yani mutlak sıcaklık iki katına çıkarsa basınç da iki katına çıkar. Şimdi sıcaklığıma baktığımda iki yüz yetmiş üçten iki yüz doksan sekize çıkmış. Bu iki katına çıkmak değil. O yüzden basınç da iki katına çıkmaz. Yani bu ifademiz yanlış. Ortalama kinetik enerjisi artar. Sıcaklık artmış. Sıcaklık artınca ortalama kinetik enerjisi artar. Ne kadar arttığını söylemediği için bu ifademiz doğru. Sıcaklık artışıyla kinetik enerji artacaktır. Mol sayısı sabittir. Evet, çünkü bize diyor ki sabit hacimli kapta bulunan bir miktar oksijen gazı. Bir miktar gaz dediği için bu miktara dair herhangi bir azalma, artışa dair bir bilgi de vermediği için mol sayısı sabittir, miktar sabittir. Bu durumda hangileri doğru oldu? iki ve üç doğru oldu. Yani cevabımız Bursa olacak. Yukarıdaki ideal gazlar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Sıcaklıkları T ve mol sayıları N sabitken hacimleri artırılırsa basınçları azalır demiş. P V N R T yazalım. Sıcaklık ve mol sayıları sabitken R zaten sabit. Hacimleri artırılırsa basınçları azalır. Şurası sabit olduğuna göre bu iki sayı, yani bu iki nicelik basınç ve hacim birbiriyle ters orantılıdır. Bir tanesi artınca diğeri azalacaktır. Çünkü çarpımlarının sabit kalması gerekiyor. O yüzden bu ifademiz doğru. Hacim artırıldığında basınç azalır. Sıcaklıkları azaltılırsa ortalama kinetik enerjileri azalır. Ortalama kinetik enerji zaten mutlak sıcaklığa bağlıdır. Mutlak sıcaklık nasıl değişirse kinetik enerji de o şekilde değişecektir. O yüzden sıcaklığı azaltıldığında kinetik enerji de azaltılacaktır. Bu ifade de doğru. Basınçları manometre ile ölçülebilir. Kapalı kaplardaki gazların basıncı manometre ile ölçülebilir. Bunlar da kapalı kaplar. O yüzden bu ifademiz de doğru. Karıştırıldıklarında heterojen karışım oluştururlar demiş. Heterojen değil, homojen karışım oluştururlar. Çünkü gazlar tanecikler arasında boşluğu çok fazla olan maddelerdir. Tanecikler arasındaki boşluğun çok fazla olması ve gazların çok hızlı bir şekilde hareket ediyor olmaları birbirleriyle homojen karışım oluşturmalarını sağlar. O yüzden bu ifade yanlış. Gaz tanecikleri birbirinden bağımsız hareket ederler. Evet, ideal gazlarda tanecikler arasında itme ve çekme kuvvetlerinin olmadığını kabul ediyoruz. O yüzden birbirinden etkileşmeden e, bağımsız olarak hareket ederler. Bu ifademiz de doğru. Cevabımız Denizli.
Gazlarla ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Genleşme katsayısı ayırt edici bir özelliktir demiş. Genleşme katsayısı bütün gazlar için aynıdır. Yani aynı miktarda sıcaklık artışıyla bütün gazlar eşit oranda genleşir. O yüzden bu ayırt edici bir özellik değildir gazlar için. Bu yanlış. Öz kütleleri katı ve sıvılardan büyük değil, öz kütleleri katı ve sıvılardan küçüktür. Çünkü eşit kütlelerinde hacimleri gazların çok daha büyüktür. Kütle aynı iken hacim daha büyük olduğu için gazların öz kütlesi küçük olur. Hacimleri bulundukları kabın hacmine eşittir. Evet, gazlar içinde bulundukları kabın tamamını doldurur. O yüzden gazların hacmi içinde bulunduğu kabın hacmine eşittir. Maddenin en düzensiz halidir. Yani üç temel fiziksel hali düşündüğümüzde katı, sıvı ve gazdan gaz maddenin en düzensiz halidir. Bu ifade de doğru. Yanlış olanları istemiş bizden, bir ve iki olmalı. Denizli.